Evet kıymetli arkadaşlar, onuncu günün üçüncü videosuyla devam ediyoruz. Bugün onuncu günü bitireceğiz. Arkadaşlar çok çok önemli bir yere geldik. Eşarilik ve Maturidilikten bahsedeceğim sizlere. Hatırlarsanız demiştim ki kelam dersinde burası biraz kafanızı karıştırabilir ama burada ben arasındaki farkları ve kodlamaları söyleyerek e, güzel bir şekilde anlatacağım sizlere inşallah. Ve buradan soru kaçırmayacağız inşallah. Şimdi değerli arkadaşlar, Eşariler ve Eşari kelam ekolüne baktığımız zaman hocam ehli sünnetin en önemli sistematikleşme sürecindeki isim İmam Eşari'dir değerli arkadaşlar. Yani ehli sünnetin sistematikleşmesinde çok büyük bir rol oynamıştır. Yine Eşari'nin arkadaşlar hocası Ebu Ali el-Cübbai ile girdiği ve kaynaklarda İhvan-ı Selase yani üç kardeş meselesi olarak geçen meselede Yüce Allah'a hiçbir şeyin vacip olup olmaması meselesi yüzünden Mutezile'den ayrılmıştır değerli arkadaşlar. Ben hep şunu söylerim. Ey Mutezile, sen zamanında ehli sünneti terk edip ayrıldın, ondan itizal ettin. İşte şimdi Eşariler senden salah aslah meselesi yüzünden ayrıldı arkadaşlar. İşte biz bu duruma ne diyeceğiz arkadaşlar? Eşari kelamını söylemiş olacağız. Yani Eşariler kimden ayrılmıştır? Mutezile'den ayrılmıştır arkadaşlar. Eşarilerin şöyle eserlerine baktığımız zaman El-İbane an Usulü Diyane, El-Yuma, Makalatul İslamin, Risaletün fi İstinsanil Havdefi İlmi Kelam, yine Et-Tibyin, et, e, özür dilerim, Et Tebyin an Usulüddin, bunlar Eşarilerin en önemli eserleri arasında yer alıyordu. Ve burada inkası edille değerli arkadaşlar. İnkas edille neydi? Hatırlarsanız bir delil batıl olursa onunla ilgili olan medlul de batıl olur görüşüydü arkadaşlar. Ve bu görüş Bakillani tarafından savunulmuştu. Kim tarafından reddedilecekti arkadaşlar? Gazali tarafından reddedilecekti. Lütfen bu bilgiyi de unutmayalım. Peki diğer bir görüş arkadaşlar atomculuk görüşü, cüz'ü la yetecezza görüşü. Arkadaşlar cüz'ü la yetecezza görüşüne göre diyorlar ki kardeşim, mekanda ya da zamanda alemin bütün maddi manevi tezahürlerin esası hepsi atomdur diyecekler. Yani evrende var olan her şeyin e, gerektiği çıktığı yer atom olarak söylemiş olacaklar. Yine cüz'ü la yetecezza görüşünde verirlerse eşarilerin olduğunu kesinlikle unutmayalım. Burası da bizim için dikkat edeceğimiz bir noktadır, tamam mı?
Şimdi değerli arkadaşlar, Eşarilerin bazı temsilcilerine baktığımız zaman kimdir arkadaşlar bu bizim için? Ebu Bekir Bakillani'dir arkadaşlar. Şimdi e, Ebu Bekir Bakillani Aristo mantığını kullanan isimdir. Eserleri Et-Temhid, El-İnsaf, Beyan, İcazül Kur'an adlı eserleri vardır. İbn-i Fürek akılcı ve aşırı derecede tevilci olarak bilinmektedir. Ebu İshak İsfahani Usulüddin e, eseri vardır. El Fark Beynel Firak farklı bir durum. Onu anlatacağım sizlere. İmamül Harameyn Cüveyni'ye baktığımız zaman arkadaşlar eserleri Eşşamil fi Usulüddin ve Kitabul e, İrşad adlı eserleri vardır. Yani buraya dikkat etmemiz lazım. Aşağıdakilerden hangisi e, Eşarilerin isimleri, temsilcileri arasındadır? Bu tarz sorular karşımıza gelmektedir diyeceğiz. Şimdi hocam Eşari'nin temel görüşlerine baktığımız zaman birincisi uluhiyet anlayışı. Arkadaşlar bunlar diyor ki kardeşim Allah'ın varlığına akıl yürütme ile ulaşabileceğini kabul ederler. Hocam Eşariler nakilci değil miydi? Arkadaşlar biz Eşarilerin akılcı ve nakilci olduğu noktasına şu şekilde bakabiliriz. Eşariler Mutezile'ye göre ya da şöyle söyleyeyim Maturidi'ye göre nakilcidir. Ama yine aklı kullanmaktadır. Birazdan farklarını verince daha iyi anlayacaksın. Allah'ın sıfatları yarattıklarına benzemez. Yani sıfatları red konusu vardır. Ruyetullah'a baktığımız zaman arkadaşlar ruyetullah mümkündür. Yani Allah'ın görülmesi akli bir imkansızlığa götürmediği için ruyetullah mümkündür. Ancak dünyada peygambere, ahirette bize görülecektir arkadaşlar. Ruyetullah konusunda bu şekilde bakıyorlar. Kur'an'ın yaratılmışlığı konusunda Eşari'ye göre Kur'an-ı Kerim mahluk değildir. Kader konusunda nasıl bakıyorlar? Kullara ait fiillerin Allah tarafından yaratıldığı hususunda ittifak ederler. Yani bu görüşü kime benzerdir? Cebri'ye benzerdir. O yüzden arkadaşlar Eşarilere Cebri mutavassıt ismi verilmektedir kader probleminden dolayı. Yani kullara ait fiillerin Allah tarafından yaratıldığı e, durumunu verdiklerdir. Bu da bizim için önemli noktadır diyeceğiz. Şimdi A, e, nübüvvet konusuna baktığımız zaman arkadaşlar Allah bir sebep ve hikmete bağlı olmaksızın rahmetinin eseri olarak kullarından dilediğini peygamber gönderebilir. Arkadaşlar kullarından dilediğini peygamber göndermesi ne demek? Kadından da bir peygamber olabilecek anlayışını söylemektedir arkadaşlar. Buraya dikkat etmemiz lazım. Kadından da peygamber olabilir anlayışı olacaktır. E, buraya da dikkat etmemiz lazım. Ahirete baktığımız zaman ahiret, ahiret hallerini bilmenin tek yolu, dikkat et, akıldır. Ben nakildir, özür dilerim, ama akılda bunların imkan dahilinde bulunduğunu kabul ederler. Yani ahiret hallerini bilmenin tek yolu nakil, ancak akılda bunu kabul ederler. İman amel ilişkisine baktığımız zaman İman Hazreti Muhammed'in hak peygamber olduğunu tasdik etmektir. Yani iman tasdikten ibarettir. İmamet konusuna baktığımız zaman imamet öyle nas ile belirlenmiş bir seçim değildir. Kişinin devlet başkanı seçilmesi farzdır diyecekler. Yine burada Bakillani dediğimiz adama çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bakillani Eşari kelamını sistemleştiren isimdir değerli arkadaşlar. Bakın şunu söylemiştim ben sizlere. Ö S Y M sordu bizlere. Bakmamış sistemleştirmiş Bakillani. Bakmamış sistemleştirilmiş diyecek. Yine bilgi konusuna baktığımız zaman bilgiyi zaruri ve iktisabi olarak iki kısma ayrılır. Arkadaşlar doğruluğundan bilgi doğruluğundan arkadaşlar şüphe edilmeyen bilgilere zaruri bilgi denir. Eşari'ye göre insanın varlıklar ve olaylar hakkında bilgi edinmesi mümkündür diye söylemiş olalım. Burası biraz detaydır. Arkadaşlar şimdi Maturidiliği anlatacağım ve ardından farklarını anlattığım zaman çok daha iyi bir şekilde bunun farklarını anlamış olacaksınız. Yine buraya dikkat etmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar Maturidilik dediğimiz zaman Eşarilik ile birlikte ehli sünnet kelamının oluşmasında en önemli katkıları sağlayan isim İmam Maturidi'dir değerli arkadaşlar. Ve İmam Maturidi'nin Hanefilikle çok yakın ilişkisi vardır. Selçuklu ve Osmanlı döneminde itikadi mezhep haline gelmiştir değerli arkadaşlar. Tamam mı? Yine Maturidi diyor ki dine ait bilginin kaynakları şeriat ve akıldır. Şeriat ve akıldır. Yine Allah'ın varlığını ispat etmedi arkadaşlar. Gaye ve nizam delilini kullanmışlardır diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar Maturidilerin en önemli temsilcilerine baktığımız zaman Ebu Mu'in Nesefi eseri Tebsiratul Edille, bu eserin altını çiz. Neden arkadaşlar? Çünkü mezhebi sistemleştiren isim Ebu Mu'in Nesefi'dir ve e, sistemleştirdiği eser ise Tabsiratül Edille olarak karşımıza gelmektedir diyecek. Yine Bahrul Kelam et Temhil fi Usulü't Din adlı eserleri de vardır diyeceğiz. Sistemleştiren isim Ebu Mu'in Nesefi. Bakın biz Eşarilik kelamını sistemleştireni anlattık. Dedik ki Eşarileri sistemleştiren isim bakmamış sistemleştirilmiş Bakillani. Maturidi sistemleştiren ise, isim ise Ebu Mu'in Nesefi'dir. Nesefini vererek, nefesini vererek sistemleştirdi kodlamasını yapabilirsiniz. Yine Maturidi'nin Kitab-ı Tevhid, Tevilatul Kur'an adlı eserleri çok çok önemlidir. Tefsirde bahsetmiştim zaten sizlere. Arkadaşlar geldik Maturidilerin temel görüşlerine. Hocam Maturidilere göre bilgi edinme yolları üçtür değerli arkadaşlar. Bunlar havası selime, aklı selim, haberi sadıktır. Dinin birinci kaynağı şeriat, ikinci kaynağı ise akıldır değerli arkadaşlar. Yine Maturidilere göre Allah'ı bilmek aklen vaciptir. Neden? Çünkü Allah'ın varlığı arkadaşlar delillerle sabittir.
Allah'ın zati ve subuti sıfatları vardır. Yani sıfatları kabul ederler değerli arkadaşlar. Yine tekvin sıfatını da ezeli ve subuti kabul etmektedirler diyecek. Yine Maturidi'ye göre hüsn ve kübuh akıl ile bilinebilir. Yani bir fiilin iyi veya kötü olduğu akıl ile bilinebilir. Yine Maturidilere göre insan kendi eylemlerinin kazananıdır. Bakın Eşariler e, eylem konusunda, fiil konusunda Cebriye gibi düşünürken Maturidiler Mutezile gibi düşünmektedir arkadaşlar. Ama şu şekilde düşünün. Fiilleri kazanan insan yaratan Allah'tır diyecek. Yine büyük günah işleyen kişi de Müslümandır. İşlediği günah sebebiyle imandan çıkmaz, küfre düşmez. O bu dünyada hakiki mümin kabul edilmektedir. Yine Maturidi mezhebine göre iman tasdikten ibarettir değerli arkadaşlar. Kişi Allah ve Resulünü gönülden tasdik ederse mümin vasfını kazanmaktadır. Yine Maturidi mezhebine göre Yüce Allah'ın peygamber göndermesi bir hikmetinin gereğidir. Kadın peygamber göndermez. Kendi fiillerinin gerçek sahibidir. Yine Allah bize gücümüzün üstünde bir yük yüklemeyeceğinin inancındadır değerli arkadaşlar. Yani teklifi mala yutak caiz değildi. Ancak Eşariler bunu caiz olarak görüyordu. Yine insanların işlediği iyi fiiller gibi kötü fiiller de Allah'ın iradesi, kazasıyla, fiiliyle, takdiriyle gerçekleştirmekteydi. Kabir azabı haktır, şefaat keramet haktır, Allah ahirette görülecektir ve iman kalp ile tasdiktir. Şimdi arkadaşlar buraya kadar çok sıkıcı gelmiş olabilir ama şimdi ben sizlere Eşariler ile Maturidiler arasındaki farkları anlattığım zaman buradan Allah'ın izniyle soru kaçmayacak. Şimdi arkadaşlar cüz'i irade konusuna baktığımız zaman Eşariler, şey Maturidiler cüz'i irade konusunda diyor ki insanda müstakil bir cüz'i irade vardır. Çünkü Maturidi akılcıdır. Akılcı olduğu için insanda müstakil bir cüz'i irade olduğunu söyler. Eşariler ne diyor arkadaşlar? İrade müstakil değildir. Allah'ın yaratmış olduğu irade vardır. Kesp konusuna baktığımız zaman Eşariler nakilci olduğu için ne diyor? İnsanın gücünün takdir edilenle olmasıdır. Yani Allah neyi takdir ettiyse kesp odur. Ama Maturidi ne diyor? Kesp kulun bir şeye azim ve niyet etmesiyle o işin hasıl olmasıdır arkadaşlar. Yani kesp konusuna da bu şekilde bakmaktadır. Maturidi akılcı olduğu için kendi aklını kullanırsa kesbeder ama Eşariler nakilci olduğu için Allah ne derse odur anlayışı vardır. Hüsün kübuha baktığımız zaman Maturidiler akılcı değil mi arkadaşlar? Evet. Yani o zaman hüsün kübuh, güzellik, çirkinlik, yani başka bir deyişle bir fiilin iyi veya kötü olduğunun akılla bilinemesi mümkündür der mi? Der. Çünkü neden? Maturidiler akıl ile bilinebilir der arkadaşlar. Ama Eşariler ne der? Hüsün ve kübuh şeridir. Akıl ile idrak olunamaz diyecekler. Yine marifetullah'a baktığımız zaman arkadaşlar Maturidiler akılcı olduğu için diyor ki dini bir tebligat olmasa da insan Allah'ı bilmek zorunda mıdır?
Evet, Allah'ın varlığının delilleri bundandır. Çünkü akılcıdır. Ama Eşariler diyor ki akıl hiçbir şeyi vacip kılmaz. Onun için akıl Allah'ı bulabilecek güçte de olması olsa da Allah'ın şer, e, Allah'ın bize bildirmesi şer'en vaciptir. Yani diyor ki kardeşim istediğin kadar akıllı olursan ol, Allah'ın bize kitap göndererek bunları bildirmesi vaciptir diyecek. Ama Maturidiler diyecek ki Allah peygamber göndermese de Hazreti İbrahim gibi Allah'ın varlığını bulabilir diyecek. Yine tekvin sıfatına baktığımız zaman bakın buraya dikkat et. Maturidilere göre Yüce Allah'ın Yüce Allah'ın kendisiyle fiillerini gerçekleştirdiği bir tekvin sıfatı var ve subuti sıfatlardandır. Eşarilere göre ise subuti sıfatlar arasında tekvin diye bir sıfat yoktur. Çünkü kudret sıfatı vardır. Bu da yaratma işlevine girer. Bakın Maturidiler diyor ki değerli arkadaşlar, tekvin dediğimiz bir sıfat vardır. Ancak Eşariler diyor ki hayır, tekvin sıfatı yoktur. Neden? Tekvin sıfatının yerine kudret sıfatı vardır. Zaten kudret sıfatı her şeye gücü yetmesi ve tekvin sıfatını da içine alan bir sıfattır. O yüzden Maturidiler tekvin sıfatını kabul ederken Eşariler tekvin sıfatını kabul etmez. Arkadaşlar bakın ben burayı normalde öğrencilerime kodlarken şu şekilde kodluyorum ki burası YouTube. YouTube olduğu için böyle feministlerden biraz çekindiğim için arkadaşlar ee, kodlamak istemiyordum ama size söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar ben şimdi şu altına şunu yazacaklar. Kendilerini gerçek hakiki din adamı zannedenler ve ya biz ehli sünnetiz vesaire diyorlar. Oğlum ben de ehli sünnetim. Yani bunu bu şekilde düşünmeyin. Bunu kodlarken bu şekilde kodluyorum. Yani mantığına yatsın diye linçlemeyin. Yani linçlerseniz de linçleyin. Ne yapayım arkadaşlar yani şimdi. Hocam ben eşarileri eşarptan kodluyorum. Kadın olarak kodluyorum. Neden? Çünkü kadınlar biraz daha nakilcidir. E, Maturidileri de erkek olarak kodluyorum arkadaşlar. Standart Türk erkeği gibi düşünün. Bu da akılcıdır arkadaşlar. Fırıldaktır yani. Şimdi hocam nasıl diyeceğiz? Buraya kadar anladın değil mi? Hani e, kadın ve erkek mantığından ziyade akıl ve akıl olmayan nakil olarak düşün. Ama şurada Maturidiler erkek miydi hocam bizim için? Erkekti. Hocam o zaman erkekse nübüvvet şartlarından birisi de erkek olmaktır der mi? Evet. Ama kadınlar eşari olduğu için arkadaşlar hayır kardeşim kadından da peygamber olabilir der. Yani buraya dikkat etmemiz lazım. Eşariler kadından da peygamber olabilir der. Tamam. Peki teklifi mala yutak. İnsana kaldıramayacağı yükü yüklemesi. Arkadaşlar bakın. Eşariler kadın olduğu için bu şekilde kodluyoruz. Biz eşariye her şeyi yükleyebilir miyiz? Yemek, bulaşık, çamaşır, çocuk vesaire her şeyi yükleyebilir miyiz? Yükleyebiliriz. İşte Eşariler diyor ki Yüce Allah'ın insanın güç yetiremeyeceği bir şey yapmasını isteyebilir ve onu mükellef kılabilir. O zaman eşarilere teklifi mala yutak caizdir. Kadına yükleyin.
Yüklemeyin. Tabii ki de yükleyin diyor arkadaşlar. Ama Maturidiler böyle bir sorumluluk almıyor, yüklenmez diyor. Peki hocam yes halinde tövbe, umutsuzluk halinde yapılan tövbe. Değerli arkadaşlar, Eşarilere göre umutsuzluk halinde yapılan tövbe geçerli değildir. Arkadaşlar bakın, kadın bir şeyi affetmez. Kadın unutmaz. Bak Eşariler unutmaz. Yani son pişmanlık fayda etmez. Yes halinde yapılan tövbe geçerli değildir. Bitti. Ama erkek unutur arkadaşlar. Maturidilere göre böyle bir tövbe geçerlidir. Kadın unutmaz. Eşariler diyor ki yes halinde tövbe geçerli değildir. Kardeşim umutsuzluk halinde yapılan tövbe geçerli değildir. Ama şunu unutma. Yes halinde tövbe ile yes halinde imanı karıştırma. Yes halinde imanı ikisi de kabul etmez. Yes halinde imanı ikisi de kabul etmez. Yes halinde iman Firavun'un yapmış olduğu imandır. Ama yes halinde tövbe Eşariler kabul etmezken Maturidiler kabul etme, eder diyeceğiz. Hocam imanın artması ve eksilmesi. Eşariler kadın mıdır? Kadındır. Hocam kadın oldukları için bir böyleler bir böyleler değil mi? O zaman Eşarilere göre iman artar eksilir. Artar eksilir. Artar eksilir. Çünkü bir böyledir bir böyle. Ama Maturidilere göre iman artmaz. Yine imanda istisna konusuna baktığımız zaman Eşarilere göre imanda istisna yapılır. Çünkü kadın bir öyledir bir böyledir. Ama Maturidilere göre imanda istisna olmaz arkadaşlar. Kafirlerin ibadetle müke- mükellefiyetine baktığımız zaman Eşariler diyor ki iman etmekle yükümlü oldukları gibi ibadet etmekle yükümlüdürler. Ama Maturidilere göre kafirler iman etmekle yükümlüdürler, ibadetle değildir diye de söylemiş olalım. Bakın burayı bu şekilde kodladık ama lütfen yanlış anlaşılmasın. Yani kadın erkek olarak kodladık ama e, yanlış anlaşılmasın. Şimdi onu söylemiş olalım. İnşallah mantığınıza yatmıştır. Arkadaşlar ehli sünnet dönemi bitti. Eşarilik, Selefilik, Maturidilik dönemi bitti. Şimdi on birinci güne geçeceğiz ve on birinci günde Şiilikten devam edeceğiz. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.